Evet Buse'cim, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Bugün bir teşekkür ziyareti için geldin. Hem de kontrol muayeneni yaptık. 5,5 yıldır yaşadığın bir sorunun vardı.
Evet hocam.
Vajinismus. Ve yük gibi taşıdın 5,5 yıldır. Ama bir ay önce bu sorunu çözdün. Şu an mutlu bir şekilde geldin. Bu yaşadığın süreci, tedaviye başlama kısımlarını, tedavi sürecini paylaşmak ister misin? Umut olabilsin diye.
Tabii ki hocam. Yani ilk sizi araştırdım, hani internetten araştırdığımda çok düşündüm, hani benim yapamayacağımı sizler nasıl çözebilirsiniz diye. Çok düşünerek geldim. Hatta eşime de söylüyordum. Ondan sonra hatta buraya 2-3 defa geldim, dokundurtmadım, hani olmadı, muayene, evet.
Muayene olmaya da izin vermedin hiçbir şekilde.
Kesinlikle dokundurtmadım eşim.
Sadece konuşmamızı izin verdin ama muayene masasına hiçbir şekilde izin vermemiştin.
Evet. Evet, 2-3 defa geldim olmadı. Eve gittim, hani çevremdeki insanlar soruyordu hani 5,5 yıldır evlisiniz ya da 3,5 yılda gelmiştim ben.
İlk 3,5 yıllık evliyken geldin.
Evet, 3,5 yıllık.
Konuştuk, tedavi şeklini anlattım, bu sorunu anlattım ama cesaret edemedin tedaviye başlama kısmına.
Evet. İşte cesaret edemedim. Sonra etrafıma çok kulak asmaya başladım. Hani herkesin çocuğu oluyordu. Benim neden artık yani bunu çözmem lazım. Çok düşündüm. Mektuplarınızı okudum internetteki, videoları izledim. Ben de başaracağım dedim. Önce sizin.
Bu sorunu çözenleri takip ettikçe cesaret bulmaya çalıştın.
Hı hı. Çok çok takip ettim. Evet. Cesaret ettim. Geldim. <laughs> Yani 4 seansta çözdüm.
Geldikten sonra 4 seansta da
Önce sizin sayenizde, sonra kendi hani özgüvenim sizin sayenizde geldi.
tabii.
Artık evet.
Öğrendiklerin sayesinde öğretmeme izin verdin. Çünkü bu sorun aslında bedeninde bir hastalık yok.
Evet hocam.
Onu ilaçla tedavi etmiyoruz ama tanımadığın bir bölge, kafanda yanlış kurguladığın bir bölge, doğru bilgileri doğru yöntemlerle göstererek öğretme süreci diyoruz zaten bu tedavi sürecine. Sen de bedenindeki bu bölgeyi doğru tanımaya ve doğru yönetmeye başladın ama onu öğretebilmem için bana izin verdin öncelikle o cesareti.
Evet hocam.
Yoksa konuştuk diye korku gitmiyor zaten.
Yok, gitmiyor.
Vajinismus bir çeşit korku, kaygı, tedirginlik.
Çok konuştunuz değil mi?
Konuştuğumuz için korku gitmiyor.
Evet. Mesela 2-3 defa geldiğimde konuştunuz.
Evet.
Tamam, kafama yattı ama eve gidince dedim gene hani size de zaten dokundurtmadım muayenede filan.
Sadece doğru bilgileri öğrenmek yetmiyor.
Evet.
Ne kadar buranın doğru fiziksel anatomisini öğrensen de davranışa dökerek bir takım uygulamalar yaptığımızda bedenini daha iyi tanıyorsun. Sen de buna izin verdin, o cesareti gösterdin. Korkuyla birlikte ilerleme cesareti gösterdin.
Evet hocam.
O cesareti gösterince de anlattıklarımın doğruluğunu deneyimledin ve bedenindeki bu organla barıştın ve sorun ortadan kalktı.
Evet. Aynen hocam. Kalktı, kurtuldum.
Hani bir yükü sırtımızda ne kadar uzun bir yol yürürsek başta hafifmiş gibi gelen yük sonra ağırlaşır. Sende de 5,5 yıl iyice ağırlaşmıştı.
Evet hocam.
6 yıl oldu olacak evleneli ama sanki yeni evlenmişim gibi bir heyecan, bir mutluluk, bir sevinç yani. İnşallah en kısa zamanda da müjdeli bir haber.
Bebek artık çevredekilerin sordukları sorulara da daha için rahat cevap verebiliyorsundur, değil mi?
Evet. Aynen. Her yerden baskı gelince kafa yorgun oluyor, artık strese giriyorsun yani.
Hı hı.
O yüzden evet.
Niye çocuğun yok gibi sorular. Ama şimdi artık düşünüyoruz, olacak inşallah en hayırlı zamanda diye yüzün gülerek cevap verebiliyorsun.
Evet.
Belki daha önce bu soruya suratın asılıyordu, için sıkılıyordu.
Aynen. Kaçarak cevap veriyor. Evet.
Ama şimdi en hayırlı zamanda olacak diyebiliyorsun.
Evet hocam. İnşallah.
Seninle aynı sorunu yaşayanlara ne tavsiye edersin?
Valla benim gibi hiç beklemesinler. Bir an önce yani hani internette araştırıp sizi görünce hemen gelsinler, hiç beklemesinler. Benim 6 yılım boşa gitti.
Peki tedavi sürecinde ağrı, acı var mı?
Yani kesinlikle hiç korktuğumuz, evet korktuğumuz kaygılarımız yani onlar öyle bir şey yokmuş aslında.
Çünkü hep acı yaşama korkusu var. Hı hı.
Bizim kurduğumuz hani yanlış bilgilerle, evet.
Doğru zannettiğin yanlışlar varmış, değil mi?
Evet hocam, çok varmış. Yani hiç beklemesinler.
Hı hı.
Bir an önce yani ben sizi her türlü her şekilde tavsiye ederim herkese. Gerçekten.
Yani bu konuda tecrübeli hekimlerden destek alsınlar, yılları boşa geçmesin diyorsun.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İnşallah en hayırlı zamanda bebek haberleriyle de görüşeceğiz tekrar.
İnşallah hocam en kısa zamanda.